Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün gördüğünüz gibi böyle paketler yaptım. Evet, bugün artık kağıttan sürprizler açacağız arkadaşlar. Burada koleksiyonlar var. 3 tane koleksiyonum var. Her videoda her koleksiyondan bir paket açacağız. O zaman hadi başlayalım. Evet, önce burada telefon kılıfları diye bir koleksiyon var. Böyle paketler var. Burada yazıyor. Böyle, böyle. Arkadaşlar hangisi oldu, hangisini açayım bilmiyorum. Bence bilmiyorum arkadaşlar. Bu kızı açalım. Evet, devam edelim. Şuraya koyalım açtıklarımızı. İkinci koleksiyon maskeler. Evet, hangisini açayım bilmiyorum. Böyle bir kız, böyle, böyle. Arkadaşlar bence bu kızı açalım. Evet, beğendiğiniz bir paket varsa yorumlarda bu kızlı mesela ya da bu kızlı paketi aç diye yazın. Ve bu kaybolan kargolar, bu koleksiyon böyle kargolar. Hepsi aynı aslında. Şöyle açalım. Bir bakalım, bence şu kahverengi olanı açalım. Evet arkadaşlar, bitirdik. Ve bir tane defterim var. Böyle bir defterim. İçine açtığımız stickerları yapıştıracağız. Arkadaşlar işte defterimi buraya koydum. Diğer açmadığımız sürprizleri şey yaptım. Kaldırdım arkadaşlar. Evet, 3 tane paketimizin bir tanesini açıyoruz. Şöyle maskeler koleksiyonu böyle çok güzel. Evet ve açalım. Oh, çok güzel açıldı. Böyle. Şöyle açayım. Açıyorum. Arkadaşlar ve da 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 da. Oha arkadaşlar, şuna bakın, çok güzel bir maske çıktı. Üstünde unicorn, yani tek boynuzlu at yazıyor. Bence şu pembe yere yapıştıralım. Evet. Evet, şöyle. Yapıştırdım arkadaşlar. İkinci paketimizi açalım. Hangisi? Evet, burada telefon kılıfları, bir de kaybolan kargolar var. Evet, numaralı hepsi. Bence telefon kılıflarını açalım. Çok güzel, yine açıldı sesli. Hop. Arkadaşlar, oha, şu güzel kılıfa bakın. 2 numara şuraya yapıştıracakmışız. Süper ama arkadaşlar, süper bir kılıf. Benim telefonum olsaydı böyle bir kılıf takardım. Evet.
Şöyle yapıştıralım. Çok güzel bir kılıf arkadaşlar. Böyle kağıttan sürprizler açmamı isterseniz devam etmemi yorumlara yazın ve beğen atmayı unutmayın. Evet, böyle. Şöyle açayım arkadaşlar. Oha, açılmıyor. Heh, açıldı arkadaşlar. Evet, sürprizimi çıkarıyorum. Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel bir suluk çıktı. Kaybolan kargolar yani. Biri yani kimse almamış bunu ama biri yani sipariş etmiş. Bunun numarası kaç? 3 arkadaşlar. Buraya yapıştıracağız. Tam aynı rengi. Evet, şöyle açalım. Evet arkadaşlar, açtım sonunda. Şöyle 3 numaraya yapıştıralım. Arkadaşlar devamda koleksiyonlar yok ama bu videoda 5 like alırsam bir tane daha koleksiyon yaparım. Arkadaşlar bu kalan poşetlerimizde yarın çıkacak videoda açacağız. Tabii ki hepsini değil, yine bir tane seçeceğiz her koleksiyondan. O zaman arkadaşlar çok uzatmayayım. Herkese görüşürüz. Bay bay diyorum. Bay bay.